Mustafa Ceceli de Aleyna'ya övgü dolu sözler söylemiş. Organik Aleyna demiş onun için. Organik demiş.
Organik Aleyna.
Aleyna Tilki şarkıların hepsinin organik olduğunu düşünüyorum. Çünkü kız şarkı yapıyor, gerçekten de tutuyor demiş.
Doğru.
Organik ne demek şarkı?
Organik derken doğal yani.
Mesela diyor bazı insanlar diyor bakıyorsunuz hiç tanınmamış ama diyor milyonlar izlenmişler diyor. Adını bile duymamışım diyor. Sonra şüpheyle bakıyorum diyor. Ama diğer yandan da diyor Aleyna'nın şarkılarının hepsi organik, kız işte üreten de bir kız olduğunu söylüyor.
Naylon değil diyor.
Onu başarılı bulduğunu da belirtmiş oluyor böylelikle.
Yani sosyal medyada, YouTube'da vesairede hep bu şarkıcıların tıklanmaları biraz bazen satın alınma ya.
Evet.
Mustafa Ceceli diyor ki organik yani doğal, kendi kendine gerçekten izleyeni ve dinleyeni var.
Ha. Demek ki diyor ki başka şarkıcılarınkini diyor gerçek izlenme oranı değil.
Yani başkalarına da siz diyor hafiften sahtekarsınız diyor tırnak içinde. Bakın diyor organik.
Evet, bu arada Aleyna bize mesaj da yollamış sağ olsun. Amerikalardan bile unutmamış canım benim küçük kızımız. Diyor ki Türkiye sizi çok özledim, burada çalışıyorum. Güzel şeyler dinletebilmek, hissettirebilmek, izletebilmek, yeni şeyler tanıtabilmek için. Sizden ayrı kalsam da varlığınız, sevginiz her an içimde diyor.
Ha.
Çok pozitif, içten nitelikli, sevgi dolu mesajlar alıyorum diyor. Hepinizi çok seviyorum. Bana karşı iyi kötü fark etmeksizin duygu besleyen herkese teşekkür ederim. Size iyi günler, bana da Amerika'da iyi geceler diyor.
Evet.
Yani bak bu mesaj var ya, bak Amerika'da olduğu çok belli. Yurt dışında <laughs> yurt dışında yok.
Tabii gece gündüz <laughs> farkıyla diyorsun.
Yurt dışında insanlar daha bir duygusal oluyor ülkelerine karşı. Bak o duygularla yazılmış bir vatan hasreti.
Tabii canım, vatan hasreti çekiyorlar şu anda gurbette.
Şu anda mesela kızgın olduk konulara da olsun, eleştirenlere de olsun bir farklı bakış açısıyla bakıyor.
Değil mi?
O da evet, o da yoruma yansımış zaten.
Onlara bile bir sevgiyle yaklaşıyor. Hı hı.
Değil mi?
Ama şey de ilk başlarda Tarkan da 90'lı yıllarda kariyerinin ilk zamanlarında da o da çok Amerika'ya gidiyordu. O da Amerika'da arada detoks mu yapıyordu, ne yapıyordu? Bak şimdi ünlü olur olmaz Aleyna'nın da Amerika'ya gitmeleri başladı.
Evet.
Belki de bir 5-10 sene boyunca.
Ünlü olan Amerika'ya gidiyor diyorsun.
Evet.
Ha, ne varsa orada.
Yani bir Amerika'ya gitme, bir ülkeden uzaklaşma, bir kendini belki Amerika'da geliştirmesi de söz konusu olabilir.
Orada çalışıyorum diyor zaten. Bence o yabancı şey albümle ilgili bir şeyler yapıyor orada.
Bence Türkiye'de rahat edemedikleri için bu tarz ünlülerin Avrupa, Amerika'da daha böyle rahat etmeleri söz konusu. Yolda rahat yürüyor, bir yerlere gidiyor.
Bir çarşı pazar dolaşayım diyor rahat rahat.
Tabii ki o özgürlüğü tadıyor. Şimdi Türkiye'de İstanbul'da Nişantaşı'na gitse kamera, caddeye, Bağdat Caddesi'ne gitse kamera. Sürekli soru soracaklar. Ama Amerika'da anca onu izleyenler Instagram'dan vesaireden onunla ilgili videolara, fotoğraflara ulaşıyorlar ki biz o şekilde haber yapabiliyoruz.
Bizim Türkler her yerde ulaşırlar, ben sana söyleyeyim. Amerika'da bulurlar.
Orası öyle.
<laughs>